Evet, çat kapılarımız devam ediyor. Bugün yine böyle bir gezelim edelim diyoruz. Çok güzel bir Didim var. Şu anda Altınkum'dayız. Bakın şimdi kime gireceğim? Bir bayana ziyaret etmeyi düşünüyorum. Burada mı acaba? Zannediyorum burada şu anda bir görüşüyorum. Merhabalar.
Merhaba.
Hayırlı işler.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kusura bakmayın, tokalaşmıyoruz ama.
Evet, aynen.
Aynen şöyle yapıyorlar ya yeni sistem.
<laughs> Merhaba.
Aynı o şekilde yapalım.
<laughs> Merhabalar.
Figen Çevrem Gürsoy'u ziyaret ettik. Burada olduğuna bakmayın, ben onunla başka başka şeyler konuşacağım bugün. Nasılsınız?
İyiyiz, buyurun, hoş geldiniz.
Siz nasılsınız? Rahatsız etmiyoruz değil mi?
Estağfurullah.
Merhabalar efendim.
Tanıştırayım, ortağım, genel müdürüm Yüksel Bey, eşim Ufuk Bey, Tülin Hanım eczacı arkadaşım, Tülay Hanım, evet danışmanımız.
Merhabalar, tokalaşmıyoruz kusura bakmayın. Seni tanıyoruz. Ha?
Böyle kalabalığız.
O zaman eczacıyı da böyle alalım.
Tamam, alalım. Tülin Hanım siz de böyle.
Hazır konumuz da sağlıkken de konuşalım birazcık istiyorum.
<laughs> Ha ha, doğru, evet, evet, evet. Buyurun. Günkut Bey de danışmanımız.
Evet. Merhabalar. Oldukça kalabalık bir kadro herhalde.
Kalabalığız, evet. <laughs> Evet, doğru. Ben daha az geliyorum ama kadro sağlam.
İyi.
Ondan sonra güzel, böyle güvendiğimiz, işi bilen arkadaşlarımız.
Çok güzel.
Komşum, eskiden beri birlikte komşuyuz.
Komşuyuz, evet.
O da yandaki eczane. Ben de 16 sene buradaydım. Kuyum sektöründeydim. Şimdi artık emlak. Biraz daha rahat, daha keyifli, güzel.
Evet.
Ne ikram edelim size?
Teşekkür ederiz. Çay alırız varsa.
Tabii var, çayımız var, evet.
Siz genelde burada durmuyorsunuz.
Yani çok az, günde 1-2 saat uğruyorum.
Evet, sizi çok güzel buldum, çok iyi buldum.
Ay teşekkür ederim.
Çok böyle sağlıklı buldum Figen Hanım'ı.
<laughs>
Gerçi ne zaman görsem ya da takip etsem Figen Hanım hep böyle. Yani böyle canlı, kıpır kıpır bir şekilde. Onu biliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Kadın girişimci olarak nasıl gidiyor size onu soralım.
Evet. Yani emlak sektörü evet durgun, bayağı bir durgun. Aslında umutlarımız çok yüksekti 2020 ile ilgili ama bu koronavirüsünden dolayı daha bugün bir siparişimiz iptal oldu. Almanya'dan, yurt dışından geçen sene kaporasını aldığımız bir işimiz İzmir'den tekrar geriye döndüler.
Oo.
Hani bizzat yaşadığımız bir şey var bugün.
Oo.
Yani etkileyecek diye düşünüyoruz. Bu İran'dan gelecek olan turistler iptal ettiler.
Evet, bu Mart'ta geleceklerdi.
Evet, Aquasis'te kalacaklardı. Onlar öyle. Yani umutlarımız tükenmese de bir hayal kırıklığı yaşıyoruz maalesef.
Değil mi?
Bakalım artık Mayıs'ı bekliyoruz. Turizm Bakanımız da geçen gün açıkladı. Hani Mayıs'a kadar dedi, herhalde çok bir şey beklemeyeceğiz.
Evet, öyle dedi.
Onlar da şeylerini azaltmışlar, rezervasyonlarını. Bakalım gene de pozitif düşünelim, iyi düşünelim, iyi olsun her şey.
Yani sağlığımız nasıl, yerinde mi?
İyi çok şükür. <laughs>
Şimdilik iyi.
Yerinde.
Eczacı olarak size sorayım. Şu anda var mı eczaneniz?
Evet, var hemen 3-4 dükkan ileride.
Var değil mi? Yan. Ya bu bir sürü ilaç, alkol, bayağı bir bu sıralar bir yoğunluk varmış. Alkol deyince yanlış anlamayın ha.
Evet.
Böyle alkollü bezler mezler.
<laughs>
Eczanede alkolün ne işi var?
Antiseptik, dezenfektan olan.
Heh, öyle diyelim.
Evet.
Bir de bu maske, kara borsaya düşen maske.
Maskeler. Tabii. Öyle, aynen öyle.
Eczanelerde ne kadar fiyat?
Şu an için 5 lira.
Ha?
Ama bizde tabii. Diğerlerini bilmiyorum. Şu an bizde 5 lira.
Evet, ben şimdi onu da hatırlatacağım. Az önce bir eczacı arkadaşıma daha uğradım.
Evet.
Onda da 5 lirayken piyasadan 25 liraya almak
Evet. 30 diyen var, 50 diyen var. İnanılmaz yani. Şu an anlayamıyorum yani.
çok kötü bir fırsatçılık başladı değil mi?
Fahiş fiyatlar. Fırsatçı, fırsatçı.
Enflasyon iyiye soru yükselmeye soru.
Yani.
Yani ne kadar kötü, acayip bir duruma geldik. Yani sağlıkla mı ilgilenelim, fırsatçılarla mı savaşalım anlamış değiliz yani.
Evet, bunlar biraz can sıkıyor maalesef.
Çok
Evet ya, bir anda böyle fırsatçı bir toplum gibi algılandık. Yani düşünsene makarna falan fiyatı artmış 15 lira olmuş diyorlar.
Evet. Hiç hoş değil. Evet. Bir, evet. Yani 12 lira olan var.
Evet.
acayip bir derecede artmış.
Makarna ne alaka yani?
1 lira, 2 liraydı yani. Peki siz burada ne gibi bir önlem alıyorsunuz? Kalabalık bir ortam.
Biz mesafeyi koruyoruz. 2 metre mesafe.
Öpüşmüyoruz.
Değil mi?
Evet, 2 metre tokalaşma yok, öpüşme yok.
<laughs> Bir de şimdi kızımız Doğa birazcık meşgul, her gelene hemen kolonyalarımızı dağıtıyoruz.
Evet, kolonya.
Oh ne güzel.
Doğacığım gene dağıtır mısın bize?
Ne güzel. Kolonya da kalmamış. Doğa bak şeyli dağıt ona göre. Damla damla.
Evet.
<laughs>
Evet, kolonyalarımızı dağıtıyoruz.
Herkese kolonya dağıtabiliriz.
Yani temiz tutuyoruz. El yıkama alışkanlığımız zaten bizim çok.
Teşekkür ediyorum.
Evet.
Aynen ya.
Benim eşim zaten kolonya hastasıdır. Evimizde 2 tane 5 kiloluk Tariş kolonyamız hazır.
Çok teşekkür ederim bebeğim. Harikasın.
Yani biz virüsten önce onlar böyle depoda duruyor.
Evet. Ne kadar güzel.
Evet, yani seviyoruz.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Yani bu virüsün gelmesine bir yönden seviniyorum. Yalan yok. Çünkü toplu taşıma araçları, şeyler hep böyle ter kokardı. Pis hani kokardı.
Aynen doğru, evet, evet.
Çok kötü olurdu. Ha şimdi her yer kolonya kokuyor. Bu konuda çok güzel oldu diyebilirim
Evet, evet,
Evet.
yani. Hani virüsün yaradığı yerlerde böyle.
doğru.
Şimdi geziyoruz, görüyoruz gerçekten de. Toplu yerlere girdiğimiz zaman ağır böyle bir koku geliyor. Hele ki ortam kapalı ve şeyse hani tütün tüketiliyor, şey de oluyor. Ben kendimizden de biliyoruz. Ağır bir koku geliyor ama bu kolonya biraz onu bastırmaya başladı.
Bastırıyor.
Ben biraz o konuda seviniyorum.
Tabii tabii. Şeyde de mesela Didim'de de bazı yerler bizim ticaret odasındaki salonumuz da ilaçlanacaktı bugün yanılmıyorsam. Burada spora gittiğim bir yer var. Onlar bugün ilaçlatacaklardı. İşte CTS açıkladı Deniz Bey araçlarının içini. Hani toplum olarak da böyle bir bilinçliyiz. İyi gidiyor. Didim Belediyesi de sanırım bu anlamda iyi çalışıyor.
Evet. Evet.
Yani inşallah atlatacağız ya. Öyle çok umutsuzluk veya karamsarlık da iyi değil.
Evet.
Hayat devam ediyor. Tevekkül edip yolumuza devam edeceğiz.
Aynen öyle. Figen Hanım aynı zamanda ticaret odasında da
Yani yapacak bir şey yok.
Yönetim kurulu üyesiyim, evet.
Yönetim kurulu üyesi. Orada da Kadın Girişimciler Kurulu var.
Evet. Evet, evet, evet.
Var mı çalışmalar?
Aslında bizim 8 Mart'ta da düzenlediğimiz bir etkinliğimiz vardı ama gene bu virüsten dolayı erteledik. Kadın Girişimciler Kurulu'ndayım ben de. Ticaret Odası'nda da yönetim kurulu üyesiyim. Şu ara tabii her şeyi askıya aldık. Hepimiz buna odaklandık. Bugün turizmcilerle 4'te bir toplantımız var. Otel sahipleriyle hani ne yapılabilir diye. Kadın girişimciler olarak da yani virüsten dolayı herkeste bir umutsuzluk, bir böyle bir heyecan kaybı yaşansa da bunu biz bir şekilde toparlarız. Hayat dediğim gibi devam ediyor. Yani mesela açıklamışlar geçen gün domuz gribinden ölen çok daha fazla, işte o SARS virüsünden ölen çok daha fazlaydı.
Yani.
Aslında orana vurduğunuz zaman evet yani hızlı yayılması çok ürkütücü ama bence bir şekilde baş edebiliriz diye düşünüyorum. Bir iki önlem aldığımız takdirde çok da böyle hani baktım Migros'ta raflar boşalmış falan hani o da iyi değil.
Evet.
Tam turizm sezonu, heyecanımızın yerinde olması gerekiyor.
Yani.
İnsanların işine gücüne bakması gerekiyor. Yani hayatımızı etkilememeli aslında.
Değil mi?
Tabii.
Yani biz kendi kendimize birbirimizi dinleyerek biraz karamsar oluyoruz ama bakın Figen Hanım'la sohbet edin, gayet ruhunuz açılıyor. Biz daha sohbet edeceğiz. Biz şimdilik bu kadar diyoruz efendim. Bay bay.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. <laughs>